Dünən bir tane bir genç geldi yanıma. Hey yuxu girdi içeri. Dedim buyur kardeş. Dedi abi ben çok yetenekliyim, beni değerlendir. Dedim ulan ne iş görürsün sen? Dedi çok iyi taklit yapayım. Dedim hele yap. Tam böyle çayı ağzıma götürürken bir eşek taklidi yaptı. Dersin yine eşek. Dedim zaten içeride eşek var. Dedim Allah Allah kardeşim sen bunu nasıl hoş yaptın? Dedim aynı eşek dedim yine, yani kara ahura aynı ahurdaki eşek. Dedi benim lisanım dedi bu. Ben buna çok çalıştım. Ben dedi yıllardır bu eşek taklidi yapayım. Dedi lisanım bu. Oğlum dedim bir eşekten olmaz ki. Mesela şimdiki seyirciler yeni şeyler istiyor. Mesela bir zebra, gergedan taklidi yapabilirsin. Ya da dedim bir huma kuşu taklidi yap. Hani huma kuşu var ya yükseklerde seslenir. Dedim onun taklidini yap. Abi dedi ben onlara çalışmamışım. Onları anlayayım. Anlamayayım değil. Anlayayım. Konuşamayayım, yapamayayım. E dedim oğlum bir eşekten de olmaz yani. Eşekten en fazla ahura kadar gidersin. Ahurdan sonra. Ya dedim oğlum bu nasıl bir şey? Ya öyle göresin bir anırdı, bir anırdı. Ya çay burnumdan geldi. Genzime kaçtı, püskürttüm böyle. Allah uzak ede ya kendimden geçtim. Ya. Ya dedim oğlum akıllı ol akıllı. Akıllı git eve insan taklidi yap.